Sanki birden yer çekimi kalktı ve eşyalar havada uçuşuyor. Bütün parçaların yerine oturması gerekiyor yeniden yani. Burada böyle bir durum var. Futbolcu profesyonelliği unutmuş. Giydiği formayı unutmuş. Mesleğini unutmuş. Ya paslaşmayı unutmuş abi, daha ne söyleyeyim yani.
Yani yani yani.
E taraftar kongre derdinde yani dört aydır ya. Fenerbahçe kongre konuşuyor ya. Kongreye daha var. İki ay daha var kongreye yani. Altı aydır kongre konuşuyoruz. Aday çıktı mı çıkmadı.
Konuşmana konuşmaya zorluyorlar.
Ne ya da konuşturuluyoruz yani öyle değil.
O yönde sorularımız da var zaten.
Tamam mı? Yani o işte delirium meselesi bu yani. Zaten Fenerbahçeli bir, yani şimdi benim bir tane Beşiktaşlı arkadaşım vardı Bayram. Yani Beşiktaş'ın çocuğu orada doğmuş büyümüş. İki tane de çocuk sahibi. Diyor ki adam, yani babasıyla falan da baba da onun babası da Laz, tamam mı? Benim gibi öyle bir şey var yani. Babası hani adam tribünleri falan bırakamıyor falan yani. Babası da ona şey yapıyor yani. Şarj yapıyor. Nizami şarj. İşte hani yeter yani bırak yani.
Bırak.
Ama yok, baş edemiyorlar yani. Diyor ki Bayram, abi tamam ben deliyim de diyor. Ben bir tane normal Fenerbahçeli görmedim ki.
Ya.
Ben deliyim tamam diyor ama sizden bir tane normal adam görmedim ben diyor. Yani bu şey hali yani Fenerbahçe bir tutku halidir. Yani diğer takımlardan, diğer takımların taraftarlarından farklı olarak Fenerbahçe taraftarında tutku vardır. Zaten Fener, Fenerium meselesi de bu.
O yüzden zaten en büyük gelir oradan.
Aşk, aşklar ayrı da tutku farklı, tamam mı? Onu, ondan bahsediyoruz.
Aradaki çizgi yok.
Yani orada bir delirium aynı zamanda bir tutku halidir mesela. Kerem de deliriumdur. Tahir'le Zühre de, Tahir de deliriumdur yani.
<laughs> Yani evet aynen öyle. Hasan Ali abi Emre'nin kırmızı ile lacivert arasındaki farkı kavrayabildiğine inanıyorum.
Kesinlikle inanıyorum. Kesinlikle inanıyorum.
Acı gerçeklerle yüzleşti bir de.
Aynen Emre'ninki bir yüzleşmedir bence. Zaten Emre önce bir Avrupa'da yüzleşti bununla. Galatasaray'da yaptığı sırada yaptığı ve yaptırımsız kalan sıradan hareketleri orada yapmaya kalktı. Girdi ilk maça.
Hep ceza.
yirmi dakika oynamadı. Kırmızı kart, üç maç yok. Bir girdi kırmızı.
Inter'de aldığı cezaların haddi hesabı yok yani.
Ha. Şimdi oradan bir de buraya döndü. Hani burada Emre'nin hep hoş görülen hareketleri şimdi Emre evet Fenerbahçe geldiği için Emre'ye bedel ödetildiğini düşünüyorum.
Tepkili oldu.
Çok kasıtlı olduğunu düşünüyorum ben de.
Çok net yani. Ma- maçlarda yapılan faulleri falan da görüyorsunuz. Ya adam Emre havaya kalkmış, adam arkadan geliyor itiyor. beş metre fırlıyor adam.
Tahrik, tahrikli bir de yani.
Ama hakem görmüyor, gözünün önünde yani.
Hakemler görmüş.
Adam avaz avaz bağırdı yani.
Yani
Emre'ye özellikle yapılan faullerin verilmediğini düşünüyorum ben de.
aynen aynı şekilde Emre'nin bu tahrik katsayısını artırmak için bunlara göz yumulduğunu düşünüyorum. Emre'nin kırmızı ile lacivert arasındaki farkı çok iyi algıladığını düşünüyorum. Hatta bununla ilgili konuşmasını istiyorum yani.
Hı.
Mümkünse.
Aynen. Ben de aynı fikirdeyim.
Ya da konuşturulmasını yani.
Ve konuşursa bundan ne kadar ceza alabileceği konusunda bir
Çok güzel.
Ha, bilmiyorum.
fikrim var.
Sezon sonu konuşsun.
Olsun, olsun.
<laughs> Evet yani bu bundan vazgeçecek değilsin yani.
Fenerbahçe çok bedel ödedi. Fenerbahçeli futbolcu da ödesin. Ne olacak?
Çünkü bunu söylemesi gereken kesim, medya bunu söyleyemiyor. O, çünkü hala Emre'nin kalkan eliyle uğraşıyorlar. O el kendilerine dokunduğu için rahatsızlar zaten. Emre o eli sahada rakip futbolculara kaldırdığında Galatasaray'dayken hiçbiri rahatsız olmuyor.
Emre on üç yaşında gitti Florya'ya güzel kardeşim.
Hiçbir zaman.
O zaman işte Bülentler falan, Bülent Korkmazlar, Aslan Bülentler yetiştirdiler Emre'yi yani. Ben yetiştirmedim Emre'yi. Ailesi de öyle yetiştirmedi Emre'yi. Zeytinburnu'ndayken öyle değildi Emre.
Artı medyanın da katkısı bunda.
Bütün bütün
Çünkü her şey
Tabii canım, tabii.
formasyonu
Çünkü teşvik
serbest.
tabii.
Her şey serbest çünkü.
ettiler. Galatasaray'da her şey serbest.
Bütün formasyonu Florya'da aldı Emre. O zaman oradan yargılayacaksın yani.
O da işlerine gelmiyor.
Bugün şey yazısı e, yok yok.
Şimdi Münsif'in mi?
Gürkan Kubilay'ın Emre ile alakalı.
He, Gürkan Kubilay'ın.
Ha, psikolojik analizlere mi girmişler bugün?
Vallahi
Hı hı.
Hı, tahmin edebiliyorum.
Münsif kim tanıyor musun?
Ha, onun mu psikoloğa ihtiyacı var, başkalarının mı?
Doktor abicim o.
Vallahi süper ya.
Selim diye bir çocuk.
Yani helal olsun.
<laughs> Yani biz mailleşiyoruz da bazen.
Vallahi Antu'nun deprem kolonlarından yani.
Bizim buraya da. Evet aynen öyle. Bir de Sim diye bir çocuk vardı, Silim diye.
Silim evet evet. evet.
O kendi kendine çocuk ihraç etti, ulaşamıyoruz.
Ha,
Ulaşırsak geri getireceğiz. Bizim oraya da üye de bir türlü gelmiyor, yazmıyor.
anladım.
Bıktırdılar. Ama Münsif müthiş, muhteşem.
Ama Münsif'in yazılarını okuyorsun, muhteşem.
Çok güzel söylüyor. Senin nikin ne abi, onu sorayım ben özel. <laughs> Off the record.
Ben nick kullanmam ama ben Antu'da falan yazmıyorum.
<laughs> Evet, misafir olarak
O
Ben nick
biliyorsun.
misafir
kullanmam.
Okuyorsun.
okuyabiliyor ya, o açıdan takip etmesi sorun
He.
Nick kullanmam.
değil.
Hiçbir zaman da kullanmadım ben.
<laughs> Yani.
Yani istesem yüz bin tane yolu var bu işin.
İlla ki, illa ki tabii.
Yani işim olmaz.
Volkan Ballı onlara göre başarılı mı? Üç hoca değişirken kendisi görevde kaldı ve bu bağlamda soruyu soralım diyor. Üç hoca
Vallahi
Ha, Vol- Volkan Ballı başarısı, eğer Volkan Ballı ile ilgili bir sorun varsa bu yönetimin başı sorunudur zaten.
değişirken menajer niye değişmiyor?
ya aynen şimdi
Yani onları atayan insanlar yönetimler.
ya abi devlet insanları farklıdır, hükümet insanları farklıdır. Bunu insanlar niye anlamıyor ya? Yani devlet farklı bir şeydir, hükümet farklı bir şeydir. Yani devlet, yani hükümet değişince savcılar, hakimler de değişir mi?
Ne diyeyim?
Müsteşarlar bilmem neler değişir mi yani?
Evet.
Ya ben e, yorum yapamam çünkü onun fonksiyonunu biliyorum.
Emre Volkan Ballı kulübün adamıdır yani. Buna hoca mı karar verecek Volkan'ın?
Şöyle cevap verebiliriz ama e, bunu zaten yıllardır söylüyoruz Fenerbahçe'de. Yönetimin ideal bir futbol takım ortamını oluşturabilmesi için bazı işleri düzene oturtturması lazım. Daha profesyonelleştirmesi lazım. Şimdi Daum'un başarılı olmasının en önemli sebebinin ben bu ülkeyi idare edebilmesi olduğunu inanıyorum.
Evet.
Çok etkisi var.
Yani ülkeyi idare etmekten kastettiğim şu: takımı, kulübü, yöneticilerini, herkesi idare ediyor. Basını idare edebilen bir insandı.
Çok önemli tabii. Evet.
Ee, bu ülkeyi çok iyi biliyordu. O yüzden zaten başarılı olmuş bir teknik direktördür ve ben Fenerbahçe'de yaşayacağım büyük sıkıntının Daum gittiğinde onun yaptığı işleri kimin yapacağı sorusuydu. Şimdi Aragones'in veya gelebilecek herhangi bir hocanın başarısız olmasının altında bu sebep yaratıyor. Siz bütün teknik adamlardan Daum'un yaptığı işleri yapmasını bekleyemezsiniz. Zaten bu doğru da değil.
Alışana kadar da bir süreç.
O adamın işi takım yapmak, teknik konulara odaklanmak olmalı. Bu işlerle siz uğraşacaksınız. Yönetimin e, bu konuları kendisini kapatması gerekiyor.
Daum'dan sonra böyle bir boşluk oluştu maalesef.
Ama Daum'da şöyle bir kişilik vardı. Daum mesela Samandıra'daki Çinci'ye bile hakimdi yani. Hani adamın fena bir
İşte yani onu
Çok acayip.
yöneticilik vasfı vardı.
Aragones bunu yapmaz, Capello bunu yapmaz.
Çok güzel.
Lippi gelip de oradaki işlerle uğraşmaz.
Tabii. Onlar o düzene alışmışlar zaten. Daum'un Türkiye'yi bilmesinin
Futbolcuların
Ya
mantığı da o.
kaprisleriyle uğraşmaz, yönetimin dırdırlarıyla uğraşmaz.
evet, evet.
Ama Daum çok politik bir insandı. O zaman sen Aragones'i getiriyorsan Daum'un yaptığı işleri de üstüne alacaksın.
Evet.
Almazsan işte böyle boşluklar, krizler oluşur. Sonra da anlayamazsın neden böyle olduğunu.
Şimdi Volkan işin yönetim boyutudur. Takım başarısızsa Volkan'ın da payı vardır yani.
Volkan Ballı'yı aşan bir olaydır bu yalnız, onu da söyleyeyim yani.
İlla ki evet.
Evet, tabii ki.
Hasan devam edeceğim, ben sorayım hemen.
Bu teknik direktör bağlamında şu soruyu soralım o zaman. Yani Daum, Zico, Aragones ekseninde e, bir değişiklik olursa hangi ekol tercih edilebilir diyor.
Vallahi Avrupa ekolünden bak. Ben mesela ne diyorsun?
Vallahi ben hala bir şeyleri oturtamadığımız için Alman şeyinin daha uygun olduğunu düşünüyorum ama yani Hollanda, İtalyan çok zor bence.
Alman, Hollanda falan yani.
Hasan Ali ısrarla Hollanda diye bir ara söylüyordu.
Hollanda, evet.
Evet.
Rijkaard.
<laughs> Yani.
<laughs>
Yani ben altyapısına üst yapısına kadar.
<laughs> Yani.
İşte bana göre Avrupa'da en sevimli futbol oynayan ülkeler ya. Bir şey de mesela Danimarka'yı da çok seviyorum yani o açıdan.
Turuncular değil mi?
Evet.
Ya bir kere şöyle söyleyeyim. Fransız, İtalyan, eee, şu anda İspanyol zor. Çünkü o adamların standartları çok yüksek. Profesyonellik standartları da çok yüksek ve biz hazır değiliz yani. Takımlar hazır değil, futbolcular hazır değil. Bu ortamları sağladıktan sonra kesinlikle başarılı olacaktır. O yüzden herhalde Almanlar daha rahat çalışıyorlar Türkiye'de.
Ha.
Onlar daha alt seviyeye inebilen adamlar. Daha eğitmen kökenli insanlar. Hepsi öyle yani.
Yani Daum, Zico, Aragones eğrisini çizsem bilmiyorum ki yani böyle lale figürü gibi bir şey çıkar
Ya tamamen yanlış zaten. Yani Daum'dan sonra Zico yanlıştı.
<laughs> Yani.
ortaya değil mi?
Daum'dan sonra Zico yanlıştı. Zico'dan sonra Aragones yanlış. Yani o mantık ekseninde.
Ama Daum'dan sonra Aragones e, uyum sağlayabilirdi.
O da ağır. O da ağır. Bence hala hazır değiliz biz. Aragones gibi, Scala gibi o hocalar için hazır bir ülke değiliz. Fenerbahçe de hazır değil. Benim düşüncem Daum'dan sonra Ottmar Hitzfeld gibi bir Alman hocayla devam etmekti. Yani Daum'dan bir üst gömlekteki daha iyi bir hocayla devam etmekti.
Evet. Daha iyi bir Alman. Evet.
Çok daha iyi.
Onunla da bir üç dört seneden sonra da daha e, modern futbol, yani İspanyol tarzına, İtalyan tarzına kayabilirdi işte Fenerbahçe.
Hmm.
Ama işte geçişleri yanlış yaptığınız zaman gelen hoca da katkı sağlayamıyor. Zorlanıyorsunuz yani.
Vallahi şimdi mesela Aragones tercih eğer bir sistem tercihi ise La Liga ekolünü alacağım ve ben buraya uygulayacağım diyorsan filan ve ondan sonra Aragones'ten vazgeçeceksen kendini tekzip etmiş oluyorsun işte.
Yani.
Yani.